Peki Melike Hanım, şimdi hastalıktan bahsettik. Dedik ki işte sağlıkta çok önemli dedik. İşte ilk girişi bu işin dedik. Yani beslenme olmadan sağlık olmuyor. İşte beslenmedeki o profili, dengeyi çok iyi tutturmak gerekiyor dedik. Peki spor bunun neresinde? Şimdi çok pekili cümleler oldu ama hepsi de böyle başlanmalı aslında. Çünkü her biri birbiriyle bağlantılı olunca pekiştirme ihtiyacı oluyor.
<laughs>
Spor bunun tam olarak neresinde?
Şöyle, tek başına spor da bir şey ifade etmez. Tek başına beslenme de bir noktaya kadar gelirsiniz ama bir noktadan sonra onu sporla desteklemek şart olabiliyor. Aynı aslında beslenme için söylediğim şey spor için de geçerli. Önemli olan sürdürülebilir bir şey yapıyor olmak. Yani sadece kendinize odakladığınız, kilo vermeye odakladığınız 2-3 ayda sadece beslenmenize dikkat eder, sadece o 2-3 ay spor yaparsanız o 3 ayın sonunda hem beslenmenizi daha normale çevirip hem de sporu bırakırsanız verdiğiniz kiloları almanız çok daha kolay olur. O yüzden kesinlikle, o yüzden hem sürdürülebilir bir beslenme programı uygulamalısınız.
Ve hızlı oluyor sanki.
Bunu yaparken de keyif aldığınız bir sporu, bu herkese göre değişebilir bu arada. Kimisi yüzmekten hoşlanır, kimisi sadece yürüyüş yapmaktan hoşlanır.
Ben de tam onu soracaktım. Yani önerdiğiniz sporlar var mı? Hani illa şu sporla mı daha hızlı kilo verilir ya da kişiye özel yine sporlar olabilir mi diyeceksiniz diye soracaktım.
Aslında şuna dikkat etmelerini daha çok öneririm. Hangisini daha çok sürdürebileceklerse, hayatları boyunca hangi sporu daha çok yapabileceklerse ona yönelmelerini tavsiye ederim bu noktada.
İşin özü bu en başta kullandığımız, tanımını yaptığımız, sizin de hani nitelendirdiğiniz gibi düzenli, dengeli, sağlıklı, yani her besin grubunu içe alan bir şekilde ve mutfağı da buna göre ayarlamış bir şekilde devam ettirirsek spor, sağlık, işte zinde kalma ve benzeri her şeyi beraberinde zaten getirmiş oluyoruz.
Ayarlayalım.